Sayın Reis, öncelikle en derin saygılarımı sunuyorum. Akabinde siz sonuna kadar bizimlesiniz. Şöyle söyleyeyim, milyonlarla birlikte akabinde Yüce Allah'ımızın izniyle ve akabinde bazı kesimler hariç tüm dünyayla birlikte siz sonuna kadar bizimlesiniz. Bunu unutmayın Sayın Reis. Evet, bunun akabinde Face'de paylaştığım şarkıyı söylemek istiyorum. Evet. Deli gönlün kabardı mı, coştu mu? Çanakkale hiç aklın düştü mü? Dert ettiğin üç beş hain puşt mu? Tasa etme güzel yurdum Türkiye'm. Tasa etme güzel yurdum Türkiye'm. Yedi düvel sekiz olsa fark etmez. Atasından duymadı mı çark etmez. Sönmedi mi bir ocak terk etmez. Tasa etme güzel yurdum Türkiye'm. Biz bu yurda kelle verdik, baş verdik. Baba verdik, evlat verdik, eş verdik. Nice görülmemiş düş verdik. Tasa etme güzel yurdum Türkiye'm. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır kan. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır vatan. Yedi düvel sekiz olsa fark etmez. Atasından duymadı mı çark etmez. Sönmedi mi bir ocak terk etmez. Tasa etme güzel yurdum Türkiye'm. Biz bu yurda kelle verdik, baş verdik. Baba verdik, evlat verdik, eş verdik. Nice görülmemiş düş verdik. Tasa etme güzel yurdum Türkiye'm. Evet, tasa etme güzel yurdum Türkiye'm. Akabinde Sayın Reis, sonsuza dek siz bizimlesiniz. Tüm dünyayla birlikte bazı kesimler hariç, tüm dünyayla birlikte siz Allah'ımızın izniyle bizimlesiniz. En derin saygılarımı sunuyorum. Allah'a ısmarladık, hoşça kalın efendim.